Lakin hani bir nefası yok sende ümidin. Ölmüş mü dedin? Ah onu öldürmeli miydin? Hakkın ezeli fecri boğulmazdı azalim. Ferdalanın artık göreceksin ki ne muzlim. Onsuz yürürüm dersen emin ol ki yürünmez. Yıllarca bakınsan bir ufak lem'a görünmez. Beyninde uğuldar durur envac leyalin, girdaba vurur alnını koştukça hayalin. Hüsran sarar afakını, yırtıp geçemezsin. Arkanda mı, karşında mı sahil seçemezsin. Ey yolda kalan yolcusu yeldai hayatın, göklerde değil, yerde değil sende necatın. Ölmüş dediğin ruhu alevlendiriver de, bir parça açılsın şu muhitindeki perde. Bir parça açılsın diyorum, çünkü bunaldın. Nevmit olarak nuru ezelden dona kaldın. Ey hakka taparken şaşıran kalbi muvahhid! Bir sine emelsiz yaşar ancak o da mülhid. Birleşmesi kabil mi ya tevhid ile ye'sin? Haşa! Bunun imkanı yok elbette, bilirsin. Öyleyse neden boynunu bükmüş duruyorsun? Hiç merhametin yok mudur evladına olsun? Doğduk, yaşamak yok size derlerdi beşikten. Dünyayı mezarlık bilerek indik eşikten. Telkini hayat etmedi asla bize bir ses. Yurdun ezeli yasçısı baykuş gibi herkes. Ye'sin bulanık ruhunu zerk etmeye baktı. Melun aşı bir nesli uyuşturdu bıraktı. Afakına yüklense de binlerce mehalik, batmazdı hayır batmadı hem batmayacaktır. Sen tek uluyan ye'si gebert azmi uyandır. Kafi ona can vermeye bir nefhay iman.
Davransın ümidin, bu ne haybet, bu ne hırman. Mazideki hicranları susturmaya başla. Evladına sağlam bir emel mayesi aşıla. Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol.